Merhaba arkadaşlar. Bugün Ümit, Barbie ve ben bebeklerimizle beraber dışarı çıkacağız. Çantayı hazırlıyorum bebeğim dışarı çıkmadan. Yedek bez. Yedek kıyafet mutlaka olmalı. Su biberonumuzu koyalım. Mutlaka acıkacaktır. Yiyecek bir şeyler. Emziğini de alıyorum. Evet. Bir de yedek örtü alalım. Çantamız hazır bebeğim. Sen de hazırsın.
Evet, suyunu dolduralım. Bu kadar yeter. Evet, çantamız hazır. Yürüyüş yapacağımız için bebeğimi kucağımda taşımak istiyorum. O yüzden şöyle şunu takalım. Şuradan kolumuzu geçirelim. Gel bakalım, seni de silinge koyalım. Ayakları sok. <laughs> Kolu da sok bakalım. Emziğini de ben takayım şurama. Hı. Al bakalım emziğini de. Tut bakalım oyuncağını da. Biz hazırız.
Ben bugün seni kanguruda taşıyacağım bebeğim. Önce kanguruyu giyiyorum. Hoppa, seni böyle tutacağım. Burayı kapatıyorum. Burayı kapatıyorum. Hı. Şu klipsleri de taktım mı? Tamamdır. Çantamızı da alalım. Şimdi gidebiliriz.
Ha, işte geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Hop. <laughs> Merhaba Baby Annabelle.
E, Barbie, Barbie nerede kaldı?
Gelir herhalde birazdan.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam anneciğim. Dur, düşeceksin. Ay, ay çok yoruldum. İşte Barbie de geldi.
Ee, peki görünmüyor gibi Barbie?
Merhaba Barbie. Merhaba kızlar. Ay çok yoruldum. Kollarım koptu.
E, e, tamam Barbie. E, neden bebek arabasında ge- getirmedin ki?
Asla bebek arabasına binmedi biliyor musun? Kucağımdan inmek istemiyor. Yapıştı koala gibi.
Ay.
Tamam anneciğim tamam. Ay niye? Kucak. Kucak.
Bana bile gelmek istemedi.
Evet, bazen böyle olabiliyor maalesef. Hiç kucaktan inmek istemiyorlar. Ah, siz nasıl getirdiniz bebeklerinizi? Ne güzelmiş bunlar. Nedir onlar? Barbie. Bu benim taktığım şey kanguru. Bebeklerin böyle kucaktan hiç inmek istemedikleri dönemde çok iyi oluyor. Bebeğimi giyiyorum, her yere gidiyorum.
<laughs> Kanguru yoksa şöyle kumaştan yapılan sling dedikleri bir şey de var. İstersen bebeğini bu kumaşın içine sokup böyle de götürebiliyorsun.
Ay ne güzelmiş. Keşke benim de olsa. Ben şimdi bütün yürüyüşü kucağımda bebekle nasıl yapacağım? Ah dur bir dakika dur. Ben yanıma yedek bir örtü almıştım. Senin için hemen bir kanguru yapalım.
Aa, harika.
Ah bu çok iyi olur Ayşe. Peki nasıl yapacağız? Heh, işte. Bununla yapabiliriz.
Gel gel, iki dakika, iki dakika, iki dakika sonra anneye vereceğim seni, gel.
Evet evet. Gel Barbie, şöyle önce belinden geçireceğim, tamam mı? Sonra arkandan çapraz geçiriyoruz. Ay bu çok iyi oldu Ayşe'cim. Bunları böyle içinden. Bunu da buradan. Heh. Şöyle tekrar sırtına doğru bağlayalım. Şimdi bebeğini oturtabiliriz.
Hmm.
Gel bakalım şimdi annenin kucağına seni minik. Şimdi seni buradan annenin kucağına oturtacağız. Bu ayak buradan geçiyor. Öbür ayak buradan geçiyor.
Hmm, böylelikle alt kısmı destekleniyor.
Ve diğer kumaşla da böyle gövdeni destekliyoruz. <laughs> Ay harika. Bu bağlama tekniğini ben de öğrensem iyi olacak. Bu çok iyi. Tabii tabii, bence de öğren. Hadi gidelim o halde.
Ben tekrar bebeğimi silinge yerleştireyim.
Tabii.
Heh, tamamdır.
Bekliyorum.
Hadi gidelim. Hoşça kalın. Bay bay yap.
Ay nasıl rahatladım. Oh be.